Bir tarlada çalışan iki farklı çiftçi grubu vardır. Birinci grupta bulunan eşit çalışma kapasitesine sahip n tane çiftçi belirli bir alanı altı saatte ekiyor diyor. İkinci grupta bulunan eşit çalışma kapasitesine sahip n tane çiftçi aynı alanı sekiz saatte ekiyor. Birinci ve ikinci gruptaki çiftçilerden birer tanesi aynı alanda ekim yapmaya başlarsa iki saatte alanın ne kadarını ekmiş olurlar. Şimdi n tanesi altı saatte bitiriyorsa bir tanesi arkadaşlar altı çarpı n saatte. Burada ise sekiz çarpı n saatte bitirir. Bunları topla sekiz çarpı burası n değil m. bir bölü altı n. Ee, ne diyeceğiz? Artı bir bölü sekiz m eşittir bir bölü x diyelim. Toplam ne kadar sürede bitirdiğini bulalım. Bunu dört ile çarpacağız. Bunu üç ile çarptığımız zaman ne yapar? Tabi burada dört m üç n. dört m artı üç n bölü yirmi dört m n olmuş olur. Bu neye eşit? bir bölü x'e. Bize x lazım. X yirmi dört m n bölü dört m artı üç n olmuş oluyor. Bu ne? Tamamını bu kadar sürede bitirmiştirler. Yani tamamı demek bir demek. yirmi dört m n bölü dört m artı üç sürede bitirdi. iki saatte ne diyelim? A kadar yeri bitirmiş olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak. iki eşittir yirmi dört M N çarpı A bölü dört M artı üç N, burada neyimiz var? Buradan sadeleştirelim. Burada on iki kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsak yani bunu karşıya on iki M N'yi de onun altına atmış olacağız. A eşittir dört M artı üç N bölü on iki M N olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Şıklarımıza baktığımız zaman C şıkkı bizim için doğru cevaptır arkadaşlar.